It's too late. You're in a dark side. Don't make a move or they will find.
İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Bu maçta cumartesi değil tabii ki pazar maçlarından bahsedeceğim. Cumartesi verdiğim maçlar bazıları geldi, bazıları gelmedi. Kuponlar tutmadı tabii ki. Ama tabii ideal olarak değerlendirenler, hepsine 1.5 üstü alanlar falan kazanmış olabilir. Onu söylemiş olayım. Efendime söyleyeyim. Young Boys 2.5 üstü kazandı. Zürih karşılıklı gol olmadı. 3-0 kazandı. Holstein Kiel Fürth maçı karşılıklı gol var üstü oldu. St. Pauli maçı 0-0 bitti. Klagenfurt maçı iptal oldu. Stade de Servette maçı karşılıklı gol var olarak 1-1 bitti. Servette kazanamadı. Maalesef cumartesi böyle geçti. Cuma günü fena değildi açıkçası. Ama cumartesi maalesef verdiğim kuponlar gelmedi. Ona üzüldüm. Ama genel olarak tahminlerin yarısından çoğu tuttu. Onu söyleyebiliriz. Arkadaşlar, gelen arkadaşlardan öncelikle birer tane like rica ediyorum. Uğurlu tişörtümü giydim. Bence bu video çok iyi geçecek. Öyle düşünüyorum. Yani öyle hissediyorum. O yüzden pozitif olalım. Güzel maçlar var. Gerçekten. Yarın mesela Manchester City Arsenal maçı var saat 6'da. Güzel bir maç. Açıkçası ondan bahsedeceğim. Biraz hazırlık maçlarından bahsedeceğim. Çünkü artık ligler yaklaştı. Az kadrolarla oynanıyor maçlar falan. O yüzden güzel maçlar çıkıyor aralardan. İşte Norveç ligimiz var. Almanya 2. ligimiz var yine. Güzel maçlar buldum. Gollü maçlar buldum tabii ki. Her zaman olduğu gibi. O yüzden birer like atmayı unutmayın efendim. Abone değilseniz abone olursanız harika olur diyelim ve videoya geçelim yavaş yavaş. Evet, yani ilk maçımıza şöyle efendim Manchester City Arsenal mücadelesiyle başlayalım. <clears throat> Siz de skor tahmininizi yazın arkadaşlar. Manchester City Arsenal skor tahmininizi yazın. Bilen bir arkadaş da VIP canlı grubunu alalım. Onu da söylemiş olayım. Evet, Manchester City Arsenal maçı. Birkaç handikap var. Mesela Manchester City'de Kevin De Bruyne yok. Mahrez transfer oldu. İlkay gitti falan. Ama onun yerine mesela Kovacic'i aldılar. Bernardo Silva zaten asıl Guardiola'nın ilk tercihiydi. O oynuyor. HAALAND var. Yani golcüsü var. Her şey var Manchester City'de. Ben açıkçası Manchester City'yi bir tık önde görüyorum bu maçta. Arsenal'de eksikler var. Biliyorsunuz Jesus hala sakat. İşte 2-3 tane sakatı var. Ama tabii Martinelli transferi yaptılar. Havertz transferi yaptılar ki Havertz'e o kadar para verilir miydi bilmiyorum ben açıkçası. Chelsea'deki performansını da hiç beğenmemiştim. Umarım faydalı olur. Martinelli'nin iyi bir transfer olduğunu düşünüyorum. Martinelli diyorum.
Martinelli değil ya. Neyse, yanılıyor olabilirim. Şöyle bakayım. Transferlerden tekrar. Martinelli zaten vardı da şey miydi? Dur. Hemen bakacağım şimdi şuradan. Sonra öyle dedin, böyle dedin efendim, öyle değildi o falan diye bir sürü şey oluyor. Onun önüne geçeriz. Ama açıkçası hani fikrimi söyleyeyim maçla ilgili. Ben Manchester City'nin 2 tane gol atacağını düşünüyorum. 1.49 bunun oranı arkadaşlar. Ev 1.5 üstü tertemiz. Manchester City 2 gol atar. Bence kupayı da alır. Arsenal de bir gol atabilir diye düşünüyorum. Sonuçta Saka var. Martinelli geçen seneden çok iyi, çok iyi performans göstermişti. Şimdi hemen transferlerine bakayım Arsenal'in. Oradan söyleyeceğim size arkadaşlar. Oyuncunun adını hatırlayamadım. Buraya yanlış yazmışım. Ama Havertz, işte Declan Rice'ı aldılar. O ayrı. Balogun geri geldi. Biliyorsunuz geçen sene Reims'ta çok iyi performans göstermişti. 22 gol atmıştı. Arsenal'in oyuncusuydu. Burada da iyi iş çıkartabilir diye düşünüyorum. Hemen şöyle bakıyorum, bakıyorum efendim. Timber'ı aldılar defanstan. 40 milyon euro vermişler. İyi para. Declan Rice'a 116 milyon euro vermişler arkadaşlar. 116 milyon euro. Alanın vay arkadaş be. Paraya bakar mısın yani? Şöyle bakayım başka bonservis verdikleri ben. Evet, Havertz'e de 70 milyon euro vermişler. Evet yani yok, ben yanılıyorum. <clears throat> Martinelli zaten vardı. Martinelli geçen sene de çok iyi performans göstermişti arkadaşlar. Açıkçası Arsenal'de gol atabilir. Hani karşılıklı gol var, üst 1.44 oran. Yani bu şekilde de değerlendirilebilir. Düz sonuç olarak bir kupa mücadelesi. 2-1 gibi bir Manchester City galibiyeti bekliyorum ben. 2-1, 3-1 o şekilde. O yüzden evden 2 gol alacağım. 1.5 üstü atar Manchester City diye düşünüyorum. Ve bu maçı geçiyorum arkadaşlar. Hazırlık maçlarında Napoli ile Augsburg'un mücadelesi var. Augsburg'un maçı az önce bitti arkadaşlar. Az önce Augsburg bir maçtan çıktı ve yorgun olacak. Napoli bugün maç yapmadı. O yüzden Napoli az kadroyla oynarsa ki Osimhen'in performansı gayet iyi. Kvaratskhelia, işte Anguissa gayet iyi bir kadro. Politano, Kim Min-jae'yi sattılar biliyorsunuz mecbur. Bayern Münih 50 milyon euro verip aldı. Onun dışında bir eksiği yok Napoli'nin. Napoli 2 gol atar ve kazanır arkadaşlar. 1.56 oranı var. Tertemiz, çok güzel bir şekilde değerlendirilebilir bence. Diyelim ve devam edelim. Hazır Augsburg'da yorgunken Napoli bunu rahat değerlendirir. Zaten normalde de Augsburg'u yenebilecek bir takım biliyorsunuz. Dortmund'la Ajax'ın mücadelesi var Signal Iduna Park'ta. Dortmund hazırlık maçlarını iyi geçirdi bence. İyi bir performans gösterdi. Ajax geçen seneyi kötü geçirmişti. Bu sene de devam ediyor. Yani daha henüz tam toparlanabildiklerini düşünmüyorum. Sürekli zaten kan kaybediyorlar.
Dortmund'un ben Ajax'ı rahat yeneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Maçın 2.5 üste gidebileceğini düşünüyorum. Maç sonucu bir zaten 1.44 açmışlar. Direkt Dortmund kazanır, Napoli kazanır kuponu yapabiliriz mesela. Napoli 2 gol atar ve kazanır 1.56. Dortmund 2 gol atar ve kazanır 1.62. Bu da videomuzun ilk kuponu olsun. Bence Dortmund Ajax'a 2 gol atar rahatlıkla, kendi evinde zaten çok iyi performans gösterdiğini biliyoruz. İnanılmaz seyircinin önünde olacak tabii ki. O yüzden maç sonucu 1 ve 1.5 üstü mantıklı efendim. Dortmund maçında geçelim. Hazırlık maçlarından böylece çıkmış oluyoruz. Şimdi o zaman gelelim efendim Norveç maçlarına. Viking ligin ikincisi Viking'le Bodo'nun mücadelesi var arkadaşlar. Viking'le Bodo karşılaşacak. Viking kendi evinde golcü bir takım. Açıkçası Bodo ile oynadıkları son iki maçta hep 3.5 üstte, 4.5 üst, hatta 5.5 üstte öyle maçlar oynadılar. Bodo bence çok iki gol atar rahatlıkla <laughs> kazanır bu maçı diye düşünüyorum. Sonuçta aralarında bir kalite farkı var. Bodo şu an ligin çok üzerinde bir takım. Viking de bence gol atabilir. Karşılıklı gol var. Üst zaten 1.30'dan açmışlar arkadaşlar. Yani iddaa risk yönetimi de bu şekilde düşünüyor. İsteyen bu şekilde de değerlendirebilir. Düz 2.5 üst. 3.5 üstü 1.66 açmışlar mesela. Bence ideal bir tahmin. 3.5 üste gidebilir bu maç diye düşünüyorum. Deplasman 1.5 üstü. Yani Bodo'nun 2 gol atarı 1.51 arkadaşlar. Bakın 2.5 üstü ve karşılıklı gol var 1.30 iken Bodo 2 gol atara 1.51 açmak ilginç. Yani bence Bodo 2 gol atar Viking'e ve maçı da kazanır diye düşünüyorum. Deplasman 1.5 üstü maçın ana tahmini olacak arkadaşlar. İkinci yarıda daha fazla gol olacağını düşünüyorum. Ve ilk yarının biraz daha kapalı geçebileceğini düşünüyorum. Viking'in savunma yapacağını, geçiş hücumu kovalayacağını düşünüyorum. Ama Bodo 2 tane gol atar maçın sonunda, onu görürüz yani. Maçın 3.5 üste, 4.5 üste, 5.5 üste gitme ihtimali var. Riskli ve sürpriz kuponlarda 5.5 üstün oranı 4.36 arkadaşlar. Hani 4-2 falan bir Bodo Glimt galibiyeti neden olmasın. Denenebilir bu tarz skorlar bu maçta. Çünkü iki takım da gerçekten golcü takımlar, gol atmayı seven takımlar arkadaşlar. O yüzden deplasman 1.5 üstü alacağım bu maçta. İsteyen karşılıklı gol var, üst falan da alabilir ama oranı düşük. Değmez bence. Onun yerine Bodo 2 gol atar. Bana mantıklı geliyor. Ya da mesela Viking 2 gol atar. Dediğim gibi 4-2 falan gibi bekliyorum. 4-2, 5-3 falan böyle bekliyorum. İnşallah yanıltmaz. Ama ana tahmin Bodo 2 gol atar. Evet, gelelim HamKam Brann mücadelesine. Brann alt ligden gelirken çok iyi bir performansla geldi biliyorsunuz. Hatta üst sıralarda bayağı kaldılar. İlk iki sırada bayağı kaldılar. Ama son dönemde özellikle deplasmanda oynadıkları maçlarda çok başarılı performanslar gösteremiyorlar. 2 galibiyet, 1 beraberlik, 5 mağlubiyetleri var. HamKam kendi evinde iyi bir performans göstermeye başladı. Son 3 maçını kazandı. Son 4 maçının 3'ünü kazandı, öyle söyleyeyim. Ve gol atabiliyorlar. Açıkçası bu maçtan karşılıklı gol var ve üst bekliyorum.
1.50 bunun oranı açıkçası. Tarafına çok bulaşmak istemiyorum ama Brann'ın bence HamKam çok gol yiyen bir takım. Çok defansif olarak arızaları olan bir takım. O yüzden burada da deplasman 1.5 üstü denenebilir. Bu maçta tarafa bulaşmayacağım açıkçası. HamKam sürprizi olabilir çünkü bu maçta. Ama karşılıklı gol var ve üst 1.50 orandan değerlendirilebilir. Hatta bunun karşılıklı gol var üstüyle Bodo'nun 2 gol atarını birleştirip 2.26-2.27 civarında bir oran alabiliriz arkadaşlar. Diyelim ve devam edelim. Şöyle gelelim. Karlsruhe HAMBURG mücadelesi var arkadaşlar. Karlsruhe. R'leri pek söylemiyorlar Almanlar. <clears throat> Karlsruhe, Hamkam'ı kapatayım pardon. Karlsruhe ile Hamburg'un mücadelesi var. Bence HAMBURG çok daha iyi bir takım Karlsruhe'den. HAMBURG kazanır diye düşünüyorum maçı. Maç sonucu 2'nin oranı 2 arkadaşlar. 2 oran tek başına zaten tekli açıyorlar. HAMBURG kazanır denenebilir. Risklisi bu. Deplasman 1.5 üstü 1.51 aynı şekilde Bodo maçında olduğu gibi. Bence iki takım da gol yiyorlar bu arada. Ama hatta bir önceki maçları birinin 3-2, birinin 5-3 falan böyle gollü maçlar oynuyorlar. Bu maçın da gollü geçme ihtimali çok yüksek. Deplasman 1.5 üstü 1.51 düz bu maça da oran olarak alınabilir. Maçın 3.5 üste gidebileceğini düşünüyorum. 1.75 bunun oranı arkadaşlar. Düz 2.5 üstünün oranı da 1.25. Yurt dışından değerlendirenler de bu şekilde değerlendirsinler. Muhtemelen 1.45 civarında, 1.40 civarında falan olur bu maçın 2.5 üstü diye düşünüyorum. Devam edelim. Nürnberg'de Hamburg'un maçı var arkadaşlar. Nürnberg HAMBURG maçında Nürnberg'de Hannover'in maçı var. Nürnberg daha çok ev performansıyla ligde kendini ifade eden takımlardan bir tanesi. Hannover'de içeride dışarıda gol atabilen, gol yiyen, pozitif futbol sergileyen bir takım. O yüzden Nürnberg maçında ben karşılıklı gol var bekliyorum açıkçası. Nürnberg'in 2 gol atabileceğini düşünüyorum. Bu maçın karşılıklı gol var ve üstü olarak biteceğini düşünüyorum ama düz karşılıklı gol var alacağım. Çünkü hani ligin başları açıkçası. Bugün de mesela St. Pauli maçı 0-0 bitti. Bu maçın öyle biteceğini düşünmüyorum açıkçası Hannover'den dolayı. Hani ev 1.5 üst belki denenebilir. Hansa Rostock'a deplasmanda 2-0 yenildiler geçen hafta. Hannover'de Elversberg'de 2-2 berabere kalmıştı ilk maçta. Açıkçası Nürnberg'de Hannover'e gol atar, Hannover'de onlara gol atar. Düz karşılıklı gol var alıp çıkalım. 1.42'de güzel oranı var arkadaşlar. Burada da mesela bir Almanya kuponu yapacak olsam deplasman 1.5 üstü ve bu maçın karşılıklı gol varını alabilirim açıkçası. Devam edelim.
Şuradan bakalım. Biraz da İsviçre Ligi'ne gidelim. İsviçre'de Grasshoppers Basel mücadelesi var arkadaşlar. Basel'i gördüğüm zaman biliyorsunuz karşılıklı gol varını hemen alıyorum. Çünkü içeride, dışarıda, Avrupa'da fark etmez her yerde maçı karşılıklı gol yapabiliyor Basel. Çünkü gol yiyorlar ve gol atıyorlar muhakkak. Tobol maçlarını hatırlayın mesela. Ligde oynadığı bütün maçlar karşılıklı gol var oldu hemen hemen. Grasshoppers da kendi evinde iyi performans gösteren takımlardan bir tanesi. Son 5 maçının 5'inde de kendi evinde gol atabildi. Basel'e de gol atarlar diye düşünüyorum. Hatta risklisi bence ev 1.5 üstü 1.82. Hatta belki maç sonucu 1 ve 2.5 üst. Çünkü karşılıklı gol vardan yola çıkarak öyle düşünüyorum ama karşılıklı gol var ve üst 1.44 oran arkadaşlar. Bu maçın berabere bitmeyeceğini düşünüyorum. Bir taraftan bir taraf kazanır. Aslında Basel iyi bir hücum takımı ama gol yemekte sıkıntıları var. Yani defansif olarak sıkıntıları var. Grasshoppers da gol atar. Basel de gol atar ve maç berabere bitmez bence. O yüzden karşılıklı gol var ve 2.5 üstü 1.44 orandan bence güzel bir şekilde değerlendirilebilir. Devam edelim. Yine bir İsviçre maçımız var arkadaşlar. St. Gallen'le Luzern mücadelesi. Luzern Djurgården'ı eledi biliyorsunuz ki Djurgården bence St. Gallen'den daha tehlikeli bir takım ama St. Gallen de kendi evinde tehlikeli bir takım. Avrupa'dan dönen takımlar biraz daha yorgun oluyorlar biliyorsunuz. İşte Servette yenemedi mesela. Baktığımızda Avrupa dönüşünde sıkıntılar yaşayabiliyorlar. St. Gallen'in ben kendi evinde Luzern'e gol atacağını düşünüyorum. Bu maçın da karşılıklı gol var üstü olacağını düşünüyorum. Çünkü berabere biteceğini düşünmüyorum. Bu maçları da birleştirip mesela Basel maçı karşılıklı gol var üst 1.44. St. Gallen Luzern maçı karşılıklı gol var üst 1.44. İki tane 1.44 birleştirip bir kupon yapabiliriz. O da 2.15, 2.20 falan o civarlarda bir oran yapar. Güzel bir kupon oldu bence de bu. Efendim aslında böyle kupon vermeyi düşünmüyordum ama tek tek bakınca şöyle bunların hepsini ayrı ayrı kuponlarda değerlendireceğim ben yarın. Ayrıca katıl gruplarına bekliyoruz arkadaşlar. Bugün katılda iki tane kuponumuz geldi. Bir tanesi akşam kuponuydu. Hazırlık maçları vardı mesela. Aston Villa Valencia maçı karşılıklı gol var. Ve o Löwen maçı 2.5 üstü Ersin'in kuponuydu. Güzel kupon geldi. Young Boys'lu bir kuponum vardı mesela. Young Boys 2.5 üstü kazanır. Ve Klagenfurt maçı vardı. Klagenfurt maçı iptal olduğu için o kuponu da kazanmış oldu. Efendim iki tane kuponumuz gelmiş oldu. Canlılar da fena değildi ama bugün bence yani pazar günü bence çok daha güzel geçecek Cuma'dan. Çünkü bayağı gollü güzel maçlar var. Hem de izlemesi keyifli olacak maçlar diye düşünüyorum arkadaşlar. Hemen şöyle bakayım kimler gelmiş, kimler aktif. Efendim kimler gelmiş de like atmamış ona bakayım hemen. Kimler like atmış onları göreyim. Kim yorum yapmış? Manchester City Arsenal maçı tahminini kimler yazmış onlara bakalım. Efendim sonra da iyi geceler deyip kapatalım çok da uzatmadan.
Yapmış. Manchester City Arsenal maçı tahminini kimler yazmış onlara bakalım.
Bakalım. Başlıyor mesajlar.
Sonra da iyi geceler deyip kapatalım çok da uzatmadan.
Engin Ataca Güler. Neredesin reis demiş. Buradayım kardeşim. Ay sesi kısalım hemen şöyle.
Yapmış.
Buradayım be ya. İyi yayınlar. Zürih'ten KG var gelmedi. Evet Ahmetciğim ya, gelmedi gerçekten. Zürih bu sene iyi başladı gerçekten ama Lugano atamadı. İlginç. Yani bayağı pozisyon da var ama olmadı maalesef. Zenit alır mı abi? Vallahi hiç bilmiyorum Zenit'i kardeşim. Bakmadım ya açıkçası. Kendi evinde oynuyorsa almaya yakındır diye düşünüyorum. Kadir Tüylü. Zenit alır mı abi diye bir daha sormuş. Bir daha aynı cevap verebilirim ama zaten verdim. Zenit maçını yorumlar mısın abi demiş. Bakayım kardeşim. Bakayım Zenit maçına ama abim tek maça kaldım demiş. Zaten oynamışsın kupona kardeşim. Şimdi sen onu oynamışsın. Zaten kuponda. Olur veya olmaz onu göreceğiz zaten. Zaten göreceksin yani. Ben yorumlasam da fark etmez. Yorumlamasam da fark etmez. Sen için rahatlasın istiyorsun, anladım. Ama ona yapacak bir şey yok. Evet, Yokohama Vissel Kobe maçı için fikrin nedir demiş. Yarın bence Vissel Kobe Yokohama'dan daha iyi takım. Yokohama'yı yener diye düşünüyorum açıkçası. Ama genelde Japonya J1 liginde KG üst değerlendirilebilir. Bence karşılıklı gol var, üst olabilir Japonya J1 liginde. Armin Bielefeld gelmiş efendim. Almanya'dan katılıyorsunuz anladığım kadarıyla. <laughs> Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar futbolda garanti diye bir şey yok demiş. Evet, garanti diye bir şey gerçekten yok. Sonuçta biz takımlara yatırım yapıyoruz ufak ufak. Ama garantisi yok. Bir kırmızı kart oluyor efendim. O gün işte kaleci gününde olmuyor. Bak Schalke mesela bugün Kaiserslautern'le oynuyordu. Maç 1-0 öndeyken Schalke, Kaiser kırmızı kart gördü. Maç öyle bir şeye dönüştü ki bakıyorum böyle izliyorum, 10 kişiyken Kaiserslautern gerçekten bayağı yüklendi diyebiliriz yani. Yani geçiş hücumlarından falan bayağı pozisyon buldu. Yani ta ki 9 kişi kalana kadar diyeceğim ama 9 kişi kaldıktan sonra da Kaiserslautern pozisyon buldu. Yani çok ilginç ve gol atabilirlerdi bir tane çok net bir tane çıkardı mesela kaleci. Schalke kalecisi yani. 9 kişiyken bile 1-1 yapacaklardı neredeyse maçı. O yüzden hani takımları tanımak, biraz böyle zaman vermek lazım. Şimdi yeni başladı ligler. Özellikle Almanya Ligi gibi ligler. Bu tarz liglere biraz daha böyle ufak mislilerle ya da izleyebiliriz. Mesela Championship'i izlemek lazımdı bugün. Bugün ben mesela Norwich kazanır diye düşünüyordum. 2-1 kazandı. Yarın mesela Leeds United maçı var. Leicester City maçı var Championship'te. İkisini de kazanacağını düşünüyorum. Kendi evinde oynuyor ikisi de. İkisi de kazanır diye düşünüyorum.
Ipswich Town var galiba yarın. Ipswich Town muydu? Neyse. Sunderland maçı. Sunderland'de de deplasman kazanır diye düşünüyorum. Öyle söyleyeyim. Hani fikirlerim var ama açıkçası hani net olarak söylemiyorum. Mesela Leicester City'nin evinde geçen sene düşmesine rağmen, Premier Lig'den düşmesine rağmen evinde iyi performans gösterdiğini biliyoruz ama 2-3 tane önemli isim ayrıldı, onları söyleyelim. Onu da söylemiş olayım. Fikriniz olsun efendim. Kanala destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Katıldan bize destek olabilirsiniz. Katılın destek için olan sekmeleri var. Süper teşekkür alabilirsiniz. Sticker satın alabilirsiniz. Bu şekilde de destek olabilirsiniz. Efendim kardeşim selam, yeniden başlıyoruz demiş. YS aynen kardeşim, başlıyoruz valla. Galatasaray bu sene rahat şampiyon olur. Almanya'da 2.75 oran veriyorlar demiş. Ben o kadar emin değilim ya. Bu sene gerçekten selamlar iyi yayınlar demiş Acarlar Videos. Efendim merhabalar. <clears throat> Galatasaray 2.80, Fenerbahçe 2.90 sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam demiş. Yani açıkçası biraz zor gibi geliyor bana. Çünkü mesela Adana Demirspor da iyi. Beşiktaş'ın kadrosu bakarsanız hani kötü, ya transfer sezonunu böyle yavaş geçiriyorlar gibi görünüyor ama iyi bir kadroya sahip Beşiktaş. Fenerbahçe'de iyi transferler var. Ya Tadic'in olması falan. Bu arada Trabzonspor'un teknik direktörünün başarılı olduğunu düşünüyorum ben. O yüzden böyle Başakşehir faktörü var. Efendim böyle X faktörü olabilecek, herkesten puan alabilecek takımlar var. O yüzden yine böyle zorlu bir lig geçecek. Bir de Avrupa'da da devam ederse takımlar. O yüzden biraz daha şey olabilir. Onu görmek lazım. Yani her sene o şekilde düşünülüyor tabii ama Galatasaray'ın kadrosu gerçekten inanılmaz bir kadro. Yani Icardi'nin varlığı, Angelino inanılmaz. Yani şöyle bakıyorum ya bayağı iyi para yatırdılar ve yani iyi yatırım yaptılar. Fenerbahçe de iyi yatırım yaptı. İsmail Kartal ligi bilen bir hoca. Ama tabii zorlu yani gerçekten bu sene zorlu geçecek diye düşünüyorum. Bakacağız, göreceğiz. Efendim Spor Toto ve iddianın doktoru gelmiş. Bol, bol şanslar diliyorum abi demiş. Eyvallah kardeşim. Eline ve emeğine sağlık demiş. Manisa'dan selamlar. Manisa'ya saygılar efendim. Ben de Manisa'da bir dönem yaşadım. O yüzden biliyorum. Radyo yayının bitti mi demiş Acarlar Videosu. Evet ya, radyodan ayrıldık arkadaşlar. Yolumuzu ayırdık radyoyla, <laughs> öyle söyleyeyim. Şeyden, YouTube'dan devam edeceğiz. Çünkü radyonun aslında biz YouTube'a faydası olacağını düşünüyorduk. Hani YouTube algoritmalarına daha fazla izleyici çekebiliriz diye düşünüyorduk ama açıkçası radyo dinleyicisiyle YouTube dinleyicisi arasında çok şey yok. Yani korelasyon yok yani. Radyo dinleyicileri arabada dinliyorlar. YouTube'cular farklı yani. İkisi ortak değilmiş. O yüzden zamanımızı YouTube'a ayırmaya karar verdik. O yüzden de ayrıldık.
Efendim New Jersey demiş. Aa, Armin Bielefeld New Jersey, New Jersey. New Jersey'den selamlar demiş. Evet. Kardeşim benim, evet. New Jersey'den izleyenimiz var. Ne olmuş? Niye şaşırdın Armin Bielefeld? <laughs> Herkes Almanya'dan mı izleyecekti? Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için, like attığınız için efendim. Bir de Manchester City tahminlerini yapın. Videodan sonra atın ki yorumlara. Ben de oradan değerlendirebileyim. Hani bilen birini VIP canlı grubumuza alalım. Onu da söyleyeyim. Ligler başladıktan sonra arkadaşlar, hani asıl majör ligler başladıktan sonra katıl ücretlerine bir tık zam yapacağız. Onu da belirtmiş olayım. Zamlanmadan abone olursanız bu önümüzdeki ayı zamlanmadan geçirmiş olursunuz. Onu da belirteyim arkadaşlar. Erken davranan bir tık daha erkenden eski fiyatlardan faydalanabilir. Onu da söyleyeyim. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.